Hepinize yeniden merhabalar. Umarım bir önceki çekmiş olduğum videoları beğenerek izlemişsinizdir. Size devamlı olarak bu tarz videolar çekerek, arada püf noktalarına değinerek çeşitli videolar hazırlıyorum. Bunlarla alakalı inanın çok çalışma yapıyorum. Sürekli liste hazırlıyorum. Ne yapabilirim, sizlere daha çok yararlı neler sunabilirim diye. Aynı zamanda Instagram üzerinden ya da YouTube üzerinden bana yazmış olduğunuz konularla alakalı olarak da notlarımı mutlaka alıyorum ve ona göre ilerliyorum. Sürekli videolarım için size yeniliklerle gelmeye çalışacağım. Ve dediğim gibi bunlar arasında en önemlisi punch nakışında ilerlemek için püf noktaları size aktarmaya çalışacağım. Bugün ise görmüş olduğunuz bu iplerden bahsedeceğim. Yani nakışla uğraşmamızın en güzel yanı bu rengarenk ipler. Yani ben renkleri çok seviyorum. Zaten Instagram hesabımda takip edenler beni biliyordur. O nedenle karar verirken nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlere aktaracağım. Nasıl bir uyum içerisinde işlem yapabileceğimizi anlatacağım. Marka veya doku, içerik, renk hepsinden bahsedeceğim. Dilerseniz şimdi masamıza geçerek sizlere daha detaylı bilgileri aktarmaya başlayayım. Evet, masamıza geçtik. Yanımıza içeceğimizi de aldık. Yudumlarken siz de en sevdiğiniz içecek neyse çay, kahve, bu şekilde beni izlemeye devam edebilirsiniz. Ben şöyle bir yudum alarak sizlerle tekrar konuşmaya devam ediyorum. Şimdi öncelikle iplerimden çeşit çeşit masama getirdim. Sizlere en çok dikkat etmeniz gereken şeyleri söyleyeceğim. Ama onun öncesinde iplerde nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nasıl seçebilirsiniz onları size aktaracağım. Normalde kalınlıkları hemen hemen aynı ince iğneler için söylüyorum şu an. Kalınlıkları 4-5 şiş numarasına ait olan ipleri kullanabilirsiniz. Marka hiç fark etmiyor gerçekten. Koton, akrilik karışımı genelde kullanıyoruz ya da sadece akrilik olabilir. Bu şekilde hoşunuza giden, denemek istediğiniz her ipi kullanabilirsiniz. Önemli olan şiş numarasına dikkat etmeniz. Yani iğnenizle olan uyumu. Onun haricinde burada iğnelerimizin kalın ucuyla kullanabileceğiniz ipler var. Diğer bir ipler de şöyle, havlu işleyenler de vardır mutlaka aramızda. Havlularda bu tarz ince ipler, simli ipler, böyle şu tarz etamin veya kanaviçe ipi de deniyor.
Bu ipler kullanılıyor. Onlarla da alakalı ince uçlarla bunları kullanabilirsiniz. Ben özellikle detay çalışmalarında çok severek kullanıyorum. Sadece havlu işlerken değil yani. <laughs> Onun haricinde detaylarda da bu ipleri çok rahatlıkla ve severek kullanabilirsiniz. Hem de daha çok göze çarpacak şekilde ince noktalar işlemenize yardımcı olacaktır. Bu şekilde aktardıktan sonra son olarak iplerden şöyle panolarımda çalışmayı çok sevdiğim parlak olan koton iplerden bahsetmek istiyorum. Bu tarz ipler bunlara göre daha parlak yapıda. O nedenle ben panolarımda özellikle renkleri çok sevdiğim için artık Instagram hesabımdan beni tanıyanlar bunu çok iyi anlayacaktır. Parlaklığı, bu şekilde canlılığı çok sevdiğimden dolayı bu ipleri daha çok tercih ediyorum. Özellikle pano çalışmalarımda. Onun haricinde bu tarz değişik ipler de deneyebilirsiniz. Bunu özellikle bulundurmak istedim. Çünkü şöyle punch nakışına uygun değil çoğu kişiye sorarsanız. Ama ben özellikle hesabımda son çalıştığım panolarda görebilirsiniz. Yıldız veya kız panolarda kemer, toka tarzı parlaklık katmak istediğiniz iplerde bu tarz değişik iplerde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi en önemlisi iğne ile olan uyumuna bakmanız. İnce ucuyla da olabilir, kalın ucuyla da olabilir. Bu şekilde denemeler de yapabilirsiniz kendinizce. Şimdi iğnemize ipliğimizi geçirme kısmına geçebiliriz. Evet, şimdi iğnemize iplik geçirme kısmına geçiyoruz. Bu arada onun öncesinde az önce size yakından göstermek istediğim için beklettiğim ipler var. Şu tarz ipleri de, ebruli ipleri ben özellikle çok severim. Bu tarz ipleri de iğnenize uyumlu olduktan sonra kullanabilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Bazı yerlerde internetten almadığınızda ihraç fazlası ürünler de bulabiliyorsunuz. Kendi şehrinizde olabilir veya evinizde olabilir. Böyle değişik ipleri de kesinlikle deneyebilirsiniz ve çok güzel çalışmalar elde edersiniz. Şimdi ipimizi açıyoruz ve iğnemize geçirme kısmına başlıyoruz. Şöyle, öncelikle şunları söyleyeyim. Bu, bu, bu hatta mor iğne, şöyle göstereyim. Bunlar hep aynı tarzda ipler içeren iğneler. Hani ben en çok kullandığım şu an iğneler bunlar. Ama size şu mavi iğne de göstereceğim nasıl yapmanız gerektiğini.
Kutumuzdan çıkan ip geçiriciyi alıyoruz ve şu büyük delikten öncelikle geçiriyoruz. Kapak takılı olduğuna dikkat edin. Onu biraz sonra özellikle nedenini anlatacağım. İlk paketi açtığınızda bunu ayırmak <laughs> biraz zor olabilir. O yüzden ikiye ayırdığımızda şöyle ipimizi geçiriyoruz ve buradan çekiyoruz. Bu şekilde ipimiz çıktıktan sonra ip geçiricimizi çıkardık. İsraf olmaması adına ve kolay geçirebilmeniz adına şöyle ipimi kısaltıyorum ve bu ortadaki delikten tekrar bir daha, bazen gözünüz görmeyebiliyor uzakta olunca, ip geçiriciyi geçirip arasından ipimizi çıkarıyoruz ve çekiyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim. Buradan çıkmış haliyle şu an işlemeye hazır. Zaten daha önceden size bir önceki videomda kumaşlarımı göstermiştim. Onunla alakalı uyumlu olarak işleyebileceğiniz tarzda ipler bu videomda da paylaşmış olduğum ipler. Şu an bu şekilde tutarak iğnenizi işlemeye devam edebilirsiniz. Şimdi buradaki püf noktaları sizlerle paylaşacağım. Şöyle az önce kapak dedim. Kapağı şu şekilde anlatayım. Şimdi diyelim ki kapağı takmayı unuttunuz. Bana <laughs> set alan takipçilerim genelde bu konuda bazen dönüş yapıyor. Çünkü ilk başlarda gerçekten unutabiliyoruz. Workshoplarımda da çok başıma geldi. Bu şekilde kapağı unutursanız ipiniz buraya yüksek ihtimalle <laughs> demeyeceğim, mutlaka takılacak ve burada takıldıktan sonra işlemeniz çok zor hale gelecek. Hatta sökülme olacak. Bu nedenle mutlaka bu kapağımızı takarak ipimizi geçiriyoruz ve kapak sizi bu şekilde koruyarak işlemenize yardımcı olmuş oluyor. İkinci püf noktası da şu şekilde. İpiniz, diyelim ki işlemeye başladınız. Kalem gibi tutmanızda fayda var. Yani nasıl rahat tutuyorsanız o şekilde tutun. Ne çok sıkın ne de çok gevşek bırakın. Tam anlamıyla işlemeye rahat bir pozisyonda tutmanız önemli. Böyle işlerken şu şekilde ip elinizin altında kalırsa bir süre sonra ilerlersiniz ama neden sökülüyor acaba dersiniz. Bu şekilde olduğunda bir önce ipinizi kontrol edin. Çünkü elinizin altında sıkışma ihtimali çok yüksek ya da dirseğinizin altında. Her zaman ben şöyle tavsiye ediyorum. Elinizin üstünde bırakın ki işlerken buradan ip akmaya devam etsin ve ipinizi açmayı unutmayın.
Bu şekilde püf noktalarını size aktarmak istedim. Özellikle daha ileriki videolarımda da anlatacağım. Ben 6 civarında çalışmayı tercih ediyorum. Ama yeni başlayanlar için 8 ile 10 arasını tavsiye ediyorum. Özellikle set alan kişilerde, yeni başlayacak olan bana soran kişilerde, ileride dediğim gibi onun sebeplerini aktaracağım sizlere daha detaylı olarak. Şimdi iğnemizle alakalı bu şekilde aktardıktan sonra son püf noktasına gelmeden size şöyle lavor iğnenin ucuyla kıyas yapmak için şöyle göstermek istiyorum. Lavor iğne bir tık daha kalın iplerle kullanabileceğiniz çok rahat bir iğne gerçekten. Diğer iğnelerden bir tık kalın, kalın iğnelerden de bir tık ince. Şöyle uçları da var ve o nedenle daha kalın iplerle kullanabilirsiniz. Son olarak size en önemli püf noktasını da söyleyeceğim. Hani sürekli diyoruz ya ip, iğne, kumaş uyumu. Bu onun ilk ayağı oluyor. İğne ve ipinizin uyumu. Yani şöyle anlatayım. İpiniz iğnenizin içinde bu şekilde kayması gerekiyor. Eğer birazcık tutukluk yaparsa kumaşınızda ilerlemeniz zor olacaktır. Bu şekilde önce bir deneyin isterseniz, hiç bilgi sahibi değilseniz. Yine tabii ki bana <laughs> sorabilirsiniz. Ama dediğim gibi içinde kayarsa siz rahatlıkla işlediğinizde ipiniz buradan akmaya devam edecek. Bu şekilde en önemli püf noktasını da size aktarmış oldum. Sizlere tüm detaylarıyla ipin ve iğnenin uyumunu aktarmaya çalıştım. Burada dikkat etmeniz gereken bütün püf noktalarını, neleri daha dikkatli yaparsak daha güzel bir işlemi yapabileceğimizi size aktardım diye düşünüyorum umarım. Buradan sonra, yani bu videomu izledikten sonra çok daha güzel işlemeler yapabileceğinizi düşünüyorum. Onun haricinde son aktarmak istediğim bir konu. Eğer kalın uçla çalışıyorsanız, diyelim ki çok ince bir ip takacaksınız. Yine içinde kayması gerekiyor ve çok güzel kayacak ama boşlukta olur gibi içinden akıp gidiyorsa o da yanlış. O yüzden ince iple ya da çalışacağınız iplere uyumlu iğneyi ucunu takmanız gerekiyor. Bu şekilde de son dikkat etmeniz gereken şeyi de söylemiş olmak istedim. Şu uyuma kesinlikle dikkat etmemiz gerektiğini, kapağı özellikle takmamız gerektiğini ve ipin serbest olması gerektiğini unutmazsak bu şekilde işlemelerimizi çok rahatlıkla yapabiliriz. Son olarak ayrıca eklemek istediğim şöyle bir şey de var. Eğer Sormak istediğiniz sorular olursa ip hakkında, iğneler hakkında ya da başka aklınıza gelebilecek her konuda bana hem YouTube kanalımdan hem de Instagram hesabım üzerinden ulaşabilirsiniz. Artık bunu rahatlıkla biliyorsunuzdur. Her şekilde gördüğüm an cevap veriyorum. Onun haricinde eğer iplere ulaşamazsanız ya da daha detaylı ip almak için bilgi edinmek isterseniz de benim hesabımda ayrıca set satışım ve ip satışım da mevcut. Yaklaşık 40 renk bulunan ip kartelam da var. Oradan da seçim yapabilirsiniz. Instagram hesabımı incelemeniz yeterli ya da bana ulaşmanız yeterli. Bu kısa ama size çok yararlı olacağını düşündüğüm videomla sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videomu başta da söylediğim gibi planlayarak size ney nasıl daha yararlı olacak bunları düşünerek hazırlamaya çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda sabırsızlıkla ben de sizlerle görüşmeyi iple çekiyorum. Şu an size sevgilerimi gönderiyorum.